Evet, soframız hazır. Gelmiyor musunuz? Bu arada arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz.
Geliyorum.
Ailecek bugün kahvaltı yapacağız.
Bizim kavuşmamızı çekmedin, küstüm.
Aynen, kavuşmayı çekemedim.
Ben sana göndereyim de o kavuşmamızı koyman lazım videona.
Babaanne geldi bugün. <laughs> Tamam.
Çok güzeldi. Benim çocuğum böyle yaptı. Hi hi yaptı babaanne.
<laughs>
Hi ama halasına yaptı. Bana yapmadı. Ben onu göndereyim, o videoyu koy.
Bizim babaannemiz, halamız tatilden döndüler ve tabii ki ilk işleri sabah hemen buraya geldiler.
Tamam.
Biz de babaanneyi burada bekledik dört gözle, evi dört gözle bekledik.
Box'un içinde.
Kahvaltı hazır, bunların hiç umrunda değil.
Ya biz burayı değiştirdik. W L A N router şimdi ısınıyor bayağı.
Ne yapacağınız işte?
Kapalı şeyin içinde ya, arkasını bir boşalttık bakalım, böyle kablo olmayınca belki daha soğur biraz, anladın mı?
Evet, çaylarımız soğuyor. Biz otursak mı?
Allah çaylar soğusun, biz içeriz.
<laughs>
Onlar hadi işine devam etsin. Evet Mine gel.
Onu bir ver anneciğim. Onu ver.
Hop au.
Ver Altay. Anneciğim bırak onu. Gel. Hoppa.
Hoppa.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Bekle bekle bekle, gelmeyin.
O bana göndersin ya.
Gelmeyin.
Tamam gelmiyor.
Çıkın bir.
Dur bakalım.
Altay babaannesine çiçek aldı.
Ay
Evet. Hoş geldin babaannesi.
Ay bulduk güzel kuzum. Bak geri ver diyor. Geri ver parçalayayım diyor.
<laughs> Al babaanne, hoş geldin babaanne bunlar.
Aşkım. Dankeschön.
<laughs>
Dankeschön. Haydi. Şunu ben alayım.
Bugün babaanne Altay'ı yine götürmek istiyormuş.
Evet.
Çok özlemiş.
Çok özledik. Biz kucundan yatacağız bugün. Değil mi?
<laughs>
Hadi bakalım ilk denememiz izinden sonra ne yapacağız? He?
Ben de Altay'ın çantasını hazırladım.
Hadi. Hadi.
Ben gerisini buradan vereyim. Sen yatağa bırak anne.
E, tamam o zaman buradan ver.
Buradan veririm onu.
Tamam.
Hadi.
Bye bye.
Arabayı yükledik, siz gidin.
Biz evet tatile gidiyoruz biz. Bye bye. Urlaub.
Bay bay anneciğim.
Anne bye bye ya. Bye bye. Biz Urlaub gidiyoruz babaanneler.
Bay bay. Hadi size bol eğlenceler. <laughs> Ah, babaanne güllerini unutmuş.
<laughs> Gel.
Neyse, yarın sabah Altay'ı aldığımda güllerini de tekrar götürürüm. Neyse, hazır Altay yokken ben de evleri toparlayayım, her yer darmadağın. Ondan sonra aslında yapacak çok işim var ama ne yapacağım biliyor musunuz?
Önce bir yalnızlığın, sessizliğin keyfini çıkaracağım. Kısaca bir koltuğa uzanayım diyorum. Kahvemi içeyim rahatçana. Ondan sonra işlerime geri dönerim. Ama tabii ki ondan önce bir etrafı toparlayacağım. Çünkü yoksa hiçbir şeyin keyfini çıkaramıyorum. Böyle etrafı dağınık görünce içim böyle kıpır kıpır oluyor. O yüzden önce etrafı toparlamalıyım. Ondan sonra keyif yapacağım. Ya arkadaşlar inanmayacaksınız ama işte biz kadın milleti böyleyiz işte. Hiçbir şeye dokunmayacağım diyeceğim. Ne olursa olsun dedim. Ama kahvemi yapacaktım. Sonra baktım altı dolmuş. Altını boşaltırken pisti. Dedim vaktim var nasıl olsa şimdi kahve makinesini temizledim. Sonra oraya el attım, baktım orası dağınık. Tencerenin, e, tencerelerin çekmecesini düzenledim. Oldu saat yine beş buçuk. <laughs> Aa, biz niye böyleyiz? Neyse, kahve makinesini de temizledim. Şimdi ama kararımı değiştirdim. Kahve yerine e, kendime çok güzel bir dondurma yapacağım. Dizimi açacağım. Yarım saat şöyle bir dizi keyfi yapacağım. Ondan sonra işlere devam. Arkadaşlar aradan biraz vakit geçti. Ben koltukta biraz e, uyuklamışım. Ondan sonra ayıptır söylemesi banyoya girdim. Banyo yaptım. Rahatça keyif yaptım. Bir yirmi rahatça bir keyif yaptım. E, şimdi de evi toparlamaya başlayacağım. Hakan bugün işten biraz erken çıkacakmış. O yüzden arkadaşları bize davet ettik. Zaten evi öyle veya böyle toplayacaktım. Hazır Altay gitmişken evi e, kırıklayayım diyordum. Ve e, tam zamanında kargom geldi. Mutfağa düzenleyici sipariş vermiştim. Onlar geldi. Hemen onları e, düzenleyeyim diyorum. Bakın bu dolaptan nefret ediyorum. Ee, şu öne bir şey koyunca arkaya ulaşamıyorum. Aynı şekilde alt katta da. O yüzden buraya e, şey sipariş verdim. Böyle dönen platform sipariş verdim Amazon'dan. E, böylece arkada, arkadaki eşyalara da ulaşabileceğim. Onu hemen e, düzenleyeyim diyorum. Ondan sonra bir de e, şu çekmeceyi zaten demin e, bu alt çekmeceyi düzenledim. Çok da güzel oldu. Bir bu üst çekmecem kaldı. Burası da karman çorman. Buraya da baharatlar için düzenleyici aldım. O da geldi. Bunun içinde. Temizliğe başlamadan önce onları halledeyim diyorum. Bakın platformlar bunlar. E, farklı boyutları var. Ben bizim dolabı ölçüp ona göre sipariş verdim. Önce üst dolabı bir boşalttım. Yağlar mağlar hep akmış buraya. O yüzden yerleştirmeden önce bir rafı sileyim. Wow arkadaşlar o kadar güzel oldu ki acayip mutlu oldum, baksanıza. Wow. Zaten bu e, platforma koyduğum e, şeyler devamlı lazım olan şeyler. Burası da alt kat, e, alt katta böyle oldu. Burada altın öyle abur cubur gıdaları var ve çaylar. İnanmayacaksınız arkadaşlar ama böyle dolap içlerini temizlemek, düzenlemek bana aşırı şekilde huzur <laughs> veriyor.
Şimdi gelelim bir de baharatlara. Bakın bunları da baharatlar için sipariş verdim. Ben baharatları böyle camdan kullanıyorum arkadaşlar, bu kavanozlardan. Ekstra baharat kavanozu alsam mı diye düşündüm. Sonra vazgeçtim. Çünkü bence en kullanışları zaten böyle hazır olanlar. Mesela böyle kavanozlarım da var. Ama inanır mısınız elim bunlara hiç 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 alışamadı. Ona uygun da işte bu baharatlığı aldım. Özellikle ölçtüm bu camları. Ona göre de buradaki boyunu belirledim. Ta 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 tam. Öncekinden bin kere daha iyi, daha güzel ve daha düzenli oldu. Ee, şöyle kavanozlardan da çok <laughs> varmış. Ee, bunları değiştirmem gerekiyor. Şimdilik böyle düzenledim. Dediğim gibi bence öncesinden çok çok daha iyi oldu. Ama daha da iyi olabilirdi. Ee, bunlar buraya çok güzel oldu. Mesela hepsi böyle cam kavanoz olsa çok güzel olur. Eee... Şunları da artık atayım diyorum. Zaten kullanmıyorum. İçindeki baharatlar da artık kaç senelik bilmiyorum. Bunlar e, fazlalık. Bunları direkt atıyorum. Ee, evet. Bugünlük bu kadar. Diğer tarafta biraz e, dağınık, düzensiz gözüküyor. Buraya da bir çözüm bulmam gerekiyor. Ama dediğim gibi bugünlük bu kadar yeter. Şimdi temizliğe geçiyorum. Saate de bir bakayım. Bir buçuk saatim var. Bir buçuk saat sonra misafirlerimiz, arkadaşlarımız geliyor. O yüzden düzene ara <laughs> veriyorum ve temizliğe geçiyorum.
Banyo da tamam. Şimdi bir yerler kaldı arkadaşlar. Yerleri silip süpüreceğim. Onu da bu süpürgemle yapacağım. Bilmiyorum. Ee, birkaç kere göstermiştim. Ee, çok, bunu da çok seviyorum. Çok kullanışlı. Hem siliyor hem süpürüyor. Burada e, pis su tankı var. Arkada da temiz su doldurabiliyorsunuz. Ondan sonra e, şu paspas dönerek yerleri siliyor. Yani her lekeyi temizliyor. Ve ayrıca paspas kendisini de yıkıyor. Yani benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Bu arada bu süpürge Tineco markasından. Oh be, ev pırıl pırıl oldu. Uy, böyle temizlikten sonra arkadaşlar evde dolaşmasını o kadar seviyorum ki. Böyle gidiyorum yine her köşesine bakıyorum ve evi <laughs> değerlendiriyorum. Ama dediğim gibi her yer pırıl pırıl ve tertemiz oldu. Bir de şu mumları yakayım tam olsun. Evet, Hakan geldi ve etrafı batırdı.
Hı?
<laughs> Şaka.
Bir tabağım var, bir de bıçağım var. Ne yaptım? Bir şey yapmadım ki.
O yüzden arkadaşlar yalnızlığı tercih ediyorum.
Tamam.
<laughs> Aslında arkadaşlarla birlikte de yemek yiyeceğiz ama Hakan yine her zaman gibi dayanamadı.
Arkadaşlar gelecek, yemek bitecek, yiyeceğiz, edeceğiz diyene kadar ben şimdi bir dilim ekmek yiyeyim.
Sen. <laughs> Aferin, aferin aşkım, aferin. Böyle ol. Aynen böyle devam.
Bak hayatım tertemiz, bak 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 bak.
<laughs>
Hop.
Bir şey göstereceğim. Bak ne yaptım biliyor musun?
Vay.
Baksana.
He, şey monte ettin sandım ama yere koyunca aynen dönüyor.
Nein, nein. Und çok güzel gel.
Süper, yemin ederim.
Und
Oh be.
und bak bak.
Bunu icat edenin elini öpmek lazım ha.
<laughs> Da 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 da.
Bunun da bir kesinlikle bu dolabın ihtiyacı vardı.
Değil mi? Çok güzel oldu.
Yemin ederim.
Bir ileriki zamanda kavanozları değiştirmem gerekiyor. Hepsi eşit olsun istiyorum ama.
Bunları nasıl Türk bakkalından nasıl aldıysan aynı duruyor.
Aynen.
<laughs> Süper olmuş.
Ama bence çok düzenli oldu.
Bence de.
Ben arkadaşlar gelene kadar yavaş yavaş yemekle başlayayım diyorum. Onlar da garanti çok açtır. Biz de çok acıktık.
Ben de gidiyorum hemen eşyalarımızı topluyorum.
<laughs> E, menüde bugün ne var? Steak yapalım dedik ve yanına fırında patates yapacağım. Ayrıca e, peynirli doldurulmuş mantar ve e, Kräuterbaguette de aldık. Yani tam böyle restoran tarzı yemek yiyeceğiz. E, yanına Kräuterquark veya sour cream karışımı bir şey e, hazırlayacağım. Ve Nusret'in meşhur salatası.
Gleich yandım ben.
Hoş geldiniz. Ne gerek var? Nein.
Ich konnte es noch nicht
Alles.
Hoş geldiniz.
Bir kilo et aldım bize.
Yemin et. Neden?
Ne haber?
Ee, Nusret salatamız içinde normal marul, Feldsalat, rukola, beyaz peynir, elma, e, kurutulmuş cranberry, e, ceviz ve umarım Hakan'la Taner nar buldular. Nar eksik çünkü. Buldunuz mu? Nar var mıydı?
Vardı ama kendim...
Vardı. Hem de var ya şey buldum.
Heh.
Esas nar yani, öyle donmuş falan değil.
Süper.
Sen o gün Penny'de aradın, bulamadın değil mi?
O zaman salatamızın malzemeleri tamamdır.
Oğlum mu?
Salatamız da hazır. Şimdi gelelim domatesin <laughs> faydalarına, en önemlisi. Etler nerede?
Ee, aletimizi gösterdin mi?
<laughs> Taner gidip e, ekstra böyle steak için alet almış.
Acayip bir şey var ya.
Termometrenin Türkçesi ne?
Termometre.
Termometre. <laughs>
Lütfen bunu silin.
<laughs> Niye? Bence doğru.
Doğru da ama çok saçma termometrenin Türkçesi.
İddiasına. Doğru mu?
Termometre.
Bilmiyorum yani doğru mu ama bana doğru geliyor
Doch, termometre, termometre.
Neyse arkadaşlar, etler burada.
termometre.
Aşkım, <clears throat> pack mal aus. Dazu.
Lan avrat. <laughs>
Okey, hazır mıyız?
Hazır mısın?
Bir dakika, şunu da hemen havalandırmayı da.
Ben hiç iyi değilim şu anda.
Hayatım full dokuza mı açıyorsun?
Evet.
Evet.
Yuh.
Ya avratın.
Bir dakika. Havalandırmayı da açalım. Tak tak.
İyi.
Okey.
Şimdi iki taraflı birer dakika değil mi?
Aynen.
İyi hadi bakayım.
Duygu? Ja. Saat sende.
Hayatım
Evet.
Bunları alma.
çok kötü sıçacak.
Und go.
Los.
Neresi çöp abi?
Bak görsen. Of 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 hacım, ete gel, ete ete. Ay maşallah maşallah.
Her tar-
İnşallah hayal, hayal ettiğimiz gibi olur ha.
Olur olur. Her iki tarafı da şimdi altmış saniye boyunca kızartıyorum. Ondan sonra fırına atacağız.
Yeah.
Etleri kızardıktan sonra şimdi çıtır kağıda sarıyoruz ve etlerin birisine termometreyi sokup oldu mu? Ha, okey.
Fırına atıyoruz.
Aynen, fırına atalım hemen.
Okey. Hadi fırın hazır mı?
yüz altmış hazır, yüz altmış dereceye atıyoruz. Ve etin sıcaklığı altmış dereceye gelene kadar fırında bırakıyoruz. <gasps> Taner!
Taner! Allah belanı.
Alufolie, Alufolie.
Hiçbir şey yok.
Okey, okey, okey.
Kapat. Tam kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
So dur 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 çıkar bir.
Yanma. Ne oldu?
Soktun mu tam?
Ja.
Eminsin.
Bak.
Tamam.
Tamam.
Jetzt ist durch.
Tamam.
Jetzt ist aber durch.
Aber der Fühler darf nicht durch sein.
Ja, sag ich ja.
Der Fühler muss in der Mitte irgendwo sein jetzt.
Jetzt ja.
Okey.
Tamam koy.
Okey, şey nerede?
Keine
Burada kırk üçteyiz.
<laughs> Görüntü. Bakalım.
Well'de ama şu anda.
Ya Welt kalacak. Ah, Mädchen.
Nein, wir haben doch gesagt medium.
Nein, buradan, buradan, buradan.
Tam dur bir kanka, önce bir etini bulayım.
Sakin olun.
Und dann da. Das hat ein Schwein ausgewählt.
Medium.
Aber wir sind schon.
Das ist ein Beef, du Idiot.
Kaç derece diyor?
kırk üçteyiz şu anda.
İlkay bunu da buzluğa koy.
Bizimkisine?
Bizimkisi yetmiş
Ya.
Siz bir tane daha yer misiniz yarı yarı?
kusuru bulması lazım.
Bilmiyorum.
Wir haben gesagt, wir schauen mal.
Olabilir. Bir dışarıda dursun.
Bir durun ya. Şey yapmayın da.
Tamam.
Olmadı sonra şey yaparız. <clears throat> Salatayı da şimdi azıcık e, zeytinyağı, nar ekşisi, limon suyu ve tuz ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra salatamız da hazır.
Tamam aşkım.
Ötüyor. <laughs> O zaman şimdi iki tane sen mi istiyordun?
Ja.
Bir de Taner. Doch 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 doch. Bitmişti.
Ja, aber ich will durch, aber du
Taner will äh, durch. Değil mi?
O zaman o zaman Duygu'nunkini çıkaralım şimdi.
bist nicht durch. Tamam, Duygu ist das Erste. Duygu mal dein Teller.
Okey.
Tamam aşkım.
Evet arkadaşlar ve soframız hazır. Her şey çok lezzetli gözüküyor. Umarım etler de istediğimiz gibi olmuştur. Allah.
Ziehen wir krass.
Evet, denediniz. Ne diyorsunuz?
Hayatım.
Hı. on üzeri.
on.
Taner on üzeri dokuz dedi.
Bence güzel. dokuz verdi.
Niye on değil? on olması için.
Para ödemediğim için.
<laughs> Gerçekten çok güzel olmuş.
Annem yarım saat önce evde yok dedi sana.
Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Allah bereket versin.
Mine'yi nereye bıraktı?
Çok güzeldi. Göz hakkınızı helal edin bu arada. Şimdi nargilemizi yaktık. Keyif yapıyoruz.
Eve geldi mi acaba? Aradın mı?
Mehmet de az önce geldi. Tabii nargileyi duyunca dayanamadı.
Cefa. Bir cismim kaldı be cefa.
Karaoke'ye geçtik arkadaşlar. <laughs>
Şikayet etme.
Gönderdim dudaklarımı öpme al yeter.
Gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım. Dünya.
Evet ve günün akşamın sonuna geldik. Saat wow üç buçuk olmuş.
Üç buçuk.
Bayağı oturduk, muhabbet ettik.
İyi geceler, iyi geceler.
<laughs> Muhabbet ettik, şarkı söyledik, nargile içtik. Yani bayağı güzel geçti akşamımız. Videoyu da böylece burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.